Of. Ahmet iyi uyudu mu ya bugün? Biz de sabahladım.
Evet.
Dünkü mangal partisi.
Kapını yaptım.
İsa bu işlerden anlıyorsun demek.
Ha böyle. Böyle. Uğraşmayacağız bir de. Hepsi de benim kapımın önünde bekliyor. Ne bekliyor sizler? Karşılıklı konuşuyorlar. Ben geldiydim. Duydum hepsini. Size gidi sizler.
Aa şurada Ulan niye böyle dağılmışlar?
Ben şu eve gireceğim.
Geberecekler ya.
Ev dağılmışlar mı? Neyse ama şehirde çok var ya. 1, 2, 3, 4, 5. Arkalarda da varlar. 6, 7. Sen ambara girmiş olabilirler. Aa burada var. 2 tane. 8, 9. Aa burada bir şeyler var.
Ahmet zombi pigmenler. Ben zırhımı giyip geliyorum. Onlar çok güçlü biliyorsun. Köyde korumalıyız ayrıca.
Ben buradayım.
Sana da bekle, sen zırhını giy değil mi?
Pislikler.
Ben hemen zırhımı falan giy.
Aha zıpladıydım, buraya çıktım.
Nasıl çıktın lan?
Şeylerden çıktım. Slime block'tan buraya kadar zıpladım. Sizi gidi sizler.
Açılmıyor lan. Niye açılmıyor lan burası?
Üstüne biniyorsun çünkü.
Heh. Alıyorum ben şimdi, geliyorum.
O kal. La 7 tane olanı al, sanki hepsini öldüreceğiz.
Hı?
Bizi öldürürlerse görürsün.
Aldım birkaç.
4 taneler lan, nasıl baş edeceğiz?
4 taneler mi?
Ha, bana da apple at ya. Bir tane apple aldın mı sen?
Bir dakika.
Bana apple at. Golden apple at bana bir tane.
Bir dakika ya. Hı.
Hadi gel hadi. Çabuk çabuk.
Geleceğim, dur. Şeylerimi düzenleyeyim.
Ya çabuk. Allah Allah.
Geldim, zırhımı geliyorum.
Üstlerinde bekliyorum. Bunlar coştu.
Kapıyı 3 deyince açacağım, ben oklayacağım.
Golden apple ver de bana. Gel bana golden apple ver.
Bir tane ben yiyeyim, dur. Kaç tane var? 4 tane.
2 tane ver o zaman.
Üçünü de sağ atıyorum.
Tamam hadi.
Hadi. Kap.
At.
Dur ok.
Heh, bir tane de ben yiyeyim.
At. Yedi mi? Tamamdır.
Yedim. At, aç, aç.
Açıyorum kapıları. Ve sen aç, ben oklayayım.
Açtım.
Çekil. Çekil.
Ula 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 ula.
Şunu değişiyoruz lan, gelin.
Bunlar sana geliyor.
Okula attı. Aa! Ha öldürdüm.
Bana gelmediler. Ama bir tane daha var.
İyi çok. Ahmet onu hadi içeri sıkıştıralım. Allah.
Oğlum hep sana bulaşıyorlar. Bana neden?
Canım azalmadı neyse ki.
Oh.
Ahmet galiba bu köy lanetli olabilir.
Aynen.
Ben zırhlarımı üstümden çıkarmayayım.
Aa, buranın arkasında da var.
Ne? Ahmet. Galiba lanetli. Ahmet bulaş.
Öldür.
Ahmet kaç.
Anne, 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 anneciğim, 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 anneciğim.
<laughs> Geliyor. Oğlum çok hızlı koşuyorlar. Geber. Ahmet
Bırı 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 bırı. Oh, onları bana ver.
dur. Aa, altın çıktı.
Oh, altın çıktı. Külçe bende.
Da.
Ha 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 ha.
Ahmet dur bakayım.
Of be.
Şuranın altını kaz. Ahmet buralarda bir şeyler var. Az önce bir şey vardı. Allah Allah.
Neyse, evin arkalarına bak, git bak.
Tamam. Ben gidiyorum. Neyse ki Golden Apple var.
Aa.
Ne oldu Ahmet?
Üstten bir tane pigmen düştü aşağı.
Ya bu pigmenlerden baktım. O Ahmet ne oluyor?
Ya üstten düşüyorlar ama.
Abi zombi atıyorum ben.
Öldür öldür öldür. Aa. Lan git pislik.
Allah. Allah. Ben de yerdekini öldürürüm. Ahmet.
Fatih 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 yardım et.
Ne oluyor Ahmet?
Pigmen ordusu geldi.
Oğlum ne oluyor?
Lan gel buranın üstüne çık. Buraya bir şey yapamıyorlar. Aa, öldürdüm bir tanesini.
Öldürün. Dur ok atayım. Zehirli ok var.
Ben kaçıyorum Fatih. Anneciğim. Fatih Allah belanı vermesin.
<laughs>
Aa, öldürdüm. Aa!
Ok kalmadı lan.
Öldürdüm. Gel lan gel lan gel lan gel lan. Gel lan.
<laughs> Ahmet.
Gel lan gel lan gel lan.
Ahmet geliyor.
Gel lan gel lan gel lan gel lan.
Sen onları öldür.
Oh, hepsini öldürdüm. Ne oluyor Fatih? Bu ne? Fatih bir bak.
Öyle bir şey yapmıyorum ben.
Aa! Aa!
<laughs>
Ya geber lan pislik pislik pislik. Oh, oh burada da var. Öldürdüm.
Ya ne biçim sesti lan?
Oh.
Köylüler korusuna at şeyimi saklamışlar lan.
Ay ben de çok korktum ki. İnşallah bir daha gelmezler.
Keşke. Ah suya daldım. Ben şunları götüreyim bırakayım diyeceğim de korkuyorum. Acıkmadım mı?
Fatih.
Hı.
Senin şu ambarından bir şeyler alalım ya. Zırhları falan.
Zırh yok ki.
Vardı ya.
Bak da yok. Şunları var ya.
Yani abi.
Çok az kalmış lan.
Vardı bence ya. Fatih vardı, gel bir bakalım.
Bir dakika şey. Şunu çıkarayım.
Günlük.
Hadi onu giyme ya. Yine zombi mombi gelir.
Gelmez, merak etme. Gelirse de bununla savaşırım. Erkek gibi.
Hadi gel.
Bu ses ne ya? Tak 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 ses geliyor.
Kapı kırıyorlar galiba. Yine geldiler zombi.
Gece mi oldu lan?
Gel.
Gel yatalım.
Kapı açılmıyor ki.
Hı? Gel otur konuşalım. Gel şu masaya oturalım.
Şimdi zombi pigmenler gelirse biz ne yapacağız?
Hı? Gelsinler. Abi tavşan eti çok güzelmiş.
Aynen, ne yapacağız? Hadi gel yatalım.
Gel yatağa oturup birazcık konuşalım. Gel yukarıda konuşuruz kanka.
Aynen ya.
Gel yatakta konuşalım ya.
Aynen.
Bugün yeterince macera yeter. Ben pijamamı giyiyorum.
İnşallah yarın gelmezler.
Yani gelmezler, boşver. Heh, dur pijamalarımı giymem lazım benim. Kılıçda uyuyacağım ya. Bu ses ne ya? Üf, zombi pigmenler mi geldi? Zombi mi geldi ya?
Hadi gel ambarına gidelim.
Tamam dur yatağımı. Pijamalarla mı gideyim oğlum, ne istiyorsun?
Ben gidiyorum valla. Allah, inşallah kimse yoktur. Hadi Fatih, seni bekliyorum kapının önünde.
Ben sabah kahvaltısı yapacağım, bekle. Of. Ben sabah kahvaltısı yapıyorum Ahmet. Tavşan eti de yemek ister misin?
Getir yanıma.
Gel işte evde yiyek. Bunlar içinde.
Tamam geliyorum. Tam da kapıyı açacaktım ki içeri bakacaktım eşyalardan. Da geri döndüm.
Güzeldi.
Gel.
Al sana atayım gel. Azıcık kaldı.
Geliyorum.
Gel ortaya atıyorum.
Geldim. Aa, sen aşağıda mısın?
Sen ne sanıyorsun oğlum?
Ben yukarıdaydım sanıyorum.
Aa bak masanın üstünde.
Alayım. Ama ben acıkmamışım ki. Neyse sonra yerim. Hadi gidelim ambarına. Ay özür dilerim.
Ah ne vuruyorsun lan?
Ya özür dilerim, gel. Lan vurma lan. Lan neyse bir şey sonra öldürürüz.
Neyse.
Hadi git. Hadi gidelim. Gel.
Köylüler gibi. Ah! Ahmet ne?
Aa, lan ne oluyor? Lan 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 lan.
Ay, geliyorum. Ahmet bana doğru geldi.
Of, ne oluyor ya? Lan bunlar nereden geldi?
Öldürdüm.
Oh, çoğunu öldürdüm vallahi ya.
Oğlum bana gel. Geliyor. Ha öldürdüm.
Oh, hepsini öldürdüm lan.
Ben de öldürdüm lan.
Bir tane öldürdün.
Bir tane, üç tane.
He.
İki tane şurada öldürdüm, bir tane de arkada geldi.
Oh.
O dört tane daha şeyden verdiler. Gel ambara gerek.
Ben otomatik gidiyorum ya.
Ambarda
Bak. Bak.
kendimize yenilmez zırhlar mı yapsak, ne yapsak?
Aynen.
Gerçi benim var.
Hani?
Gel sağda yapalım. Gel.
Ya bir dakika.
Ahmet neredesin? Hı, neyse. Ben ona yapayım zırh. Kesin buraya Herobrine bir şeyler lanet oldu. Acaba Ahmet'in o gizli yeri neredeydi ya? Olmadan yapamam zaten. Buradan yaparım. Neyse Ahmet'i bekleyeyim diyeceğim. Ahmet!
Efendim.
Neredesin oğlum? Geliyorum dur.
Geldim. Neredesin lan?
Evdeyim lan.
Ha, ben de buradayım.
Neredesin bahçede?
Senin evdeyim oğlum, ben de senin evde sandım. Sen neredeydin?
Ben senin evdeydim.
Sen evde ne yapıyorsun?
Dur yenilmez zırhımı alacağım ben.
Oğlum benimki donuyor niye ya? Böyle kendi otomatikmen gidiyor.
Bilmiyorum.
Bak. Bir tane tıklıyorum bak gidiyor. Bak.
Bakayım. Aa. Niye gidiyor acaba?
Kafasına göre gidiyor. Gel şu zırhı yapak.
Zırhı sende diamond var mı?
Diamond olmaz mı?
Gizli yerinden bul da getir.
Var var.
Ha.
Ben diamondsız gezmiyorum.
Kaç level'sın?
Ben.
Aha.
Sen?
Ben de 4 sen.
Ben. 9.
Ha iyi. Sana yapabiliriz. Gel. Sen eve gerek. Diamond'ı bul getir.
Ya. Sizin dedelerinizi kovayacağım emiciler. Metin abi çıkar mısın?
Metin mi? Cenan. Oğlum bunların adları bir karışıyor ya.
Cenan.
Cenan mı?
İsmi Cenan adamın.
Aa buraya giren de Kenan.
Lan ne saçma bir şey la bu.
Oğlum bunların evleri yok mu da bizim evleri özeniyorlar ya?
Donuyor benimki ya. Heh, kapattım kapıyı.
Müzik çalmıyor ya.
Müzik niye çalmıyor?
Heh.
Hadi nerede zırh? Ha ben sana diamond verecektim.
Tamam.
Dur diamond bende.
Getir bir 10-20 tane falan.
Yerimiz çok az. Ben de sandım.
Getir getir sen.
Daha fazla getireceğiz.
Yapmamız için getir işte. Ne yapayım lan burada?
Kaç tane?
Getir bir 30 tane ver. Diğer kalanı da ücretim olsun.
30 mu? Gel nereye koyayım?
Gel bana at.
Sandığa koyayım.
Yok bana at işte ya.
32 tane.
Koy.
Yeter yeter, çok koyma. Hı. Şimdi şuraya gidelim. Craft.
Ne oldu, aldın mı?
Ha, crafting table'dan sana bir büyük zırh yap.
Kaç tane aldın? Kaç tane aldın ki?
Şimdi sana bunları atacağım sen.
Kaç tane aldın?
Ha?
Gel al şuradan, almamışsın.
Aldım bayağı bayağı var.
Hani? Ne ara aldın ya?
Ne bileyim abi. Birkaçına basıyorum ben. Ama lapis lazım. Sende var mı?
Lapis lazuli.
Hı hı.
Olmaz mı?
Getirsene, versene. Bir ondan da bir 30 tane falan ver. Hepsine basarız. Ama birkaçını sana vereceğim. Benim levelim az çünkü. Kıyafet yazmışsın. İçinde bir şey yok.
Koymadım. Bir dakika. Benim klavyem biraz karıştı.
Seni abi yeri çok seviyorum. Ne klavyesi oğlum?
Dedemin klavyesi.
Neyse. Hadi gel, ben yatacağım birazcık, sen bul. Üçüncü videoda karşınızda olacağız.